Euronews'te yer alan habere göre Kuzey Kore dün denediği füzenin yeni tip kıtalar arası balistik füze olduğunu açıkladı. Kuzey Kore Merkezi Haber Ajansı'nın haberinde ülkenin dün yeni tip ICBM fırlattığı bildirildi. Bu füzenin ilk kez fırlatıldığı kaydedilen haberde denemenin Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un nezaretinde gerçekleştiği belirtildi. Kuzey Kore'nin füze denemeleri sonrası Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Cuma günü toplanarak son durumu görüşeceği öğrenildi. Güney Kore, Kuzey Kore'nin dünkü füzesinin 6200 kilometrenin üzerindeki irtifada yaklaşık 1080 kilometre uçtuğunu bildirmişti. Öte yandan Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, kıtalar arası balistik füze denemesinin BM Güvenlik Konseyi kararlarını alenen ihlal ettiğini bildirmişti. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.